Herkese selamlar. Evet, canlı yayında bir sorun olduğu için bağlantıyla alakalı maalesef canlı yayın şeklinde devam edemeyeceğim. Şu anda bir kayıt alıyorum ve bu kaydı paylaşacağım sizlerle. Çok önemli konular var aslında. Bunlardan bahsetmem gerekiyor. Şu anda Rusya'dayım ve e, üçüncü günüm. Şimdi size Türkiye'ye dönmeden hemen anlatmam gereken şeyleri anlatayım şu anda. Arkadaşlar altın fiyatlarına geleceğim. Altın fiyatlarına sarılma, yani altına sarılmaya devam edelim mi? Öncelikle şu var. E, iki bin beş yüzleri geçtiğinde, iki bin altı yüzlere dayandığında bizler ne yapmıştık? Yani herkes kuyumcuya koşmuştu. Ben özellikle takip ediyorum. Mesela borsanın çok iyi olduğu dönemlerde insanların hareketlerine bakıyorum, ne yapıyor? İşte topluluk olarak insanlar giriyor mu, katılıyor mu? Bir döneminde işte e, bu Bitcoin kısmı, işte kripto para kısmında da çok güzel paralar kazandığım dönemlerde, yani insanlara baktım çok fazla böyle hareketli olduğu zamanlarda ben hemen oradan pılım pırtımı toplayıp çıkmıştım. Fakat burada şu var. Bakın altın fiyatları biraz farklı. Yani aslında e, yükselince biraz herkes satıyor. Eğer tabii ki de bir değerli varlığa dönüştürme olayınız varsa, işte gayrimenkul alma gibi veya bir tarlaya yatırım yapmak gibi e, gibi gibi durumlarda evet ben bunu anlayabilirim. Altın yükseldi ve satış yaptık, dönüştürdük. Fakat genel itibariyle dikkatimi çeken bir durum var. İşte burada fiyatlar hemen çıkınca insanlar satıyor. Yani insanlar daha doğrusu çıkınca almaya gidiyor. Yani bu daha fazla yoğun. Satanı anlarım zaten ama yani fiyatlar tavan yaptığında kuyumcularda altın bulamadık ya. Tabii tavan yaptığı için değil. Soruyorum, bakıyorum, ediyorum. Ben düştüğünde çünkü biraz daha böyle yatayda kaldığı zaman, seyrinde gittiği zaman alıyorum. Mesela yatırım önerisi değildir. Şu aralar mesela aslında alma araları. Çünkü altının fiyatları iki bin dört yüz ve iki bin dört yüz yirmi, işte otuz beş, kırk, elli civarlarındayken muhtemelen şu anda fiziki altını siz iki bin dört yüz otuz beşte kırk beş arasında, elli arasında alırsınız kuyumcudan şu anda. Bence bu bir fırsattır. E, bu fırsatı da tabii ki de eğer elinde nakit olan varsa değerlendirebilir. Gümüş kısmında çok ciddi bir hareketlilik olmuştu. Gümüş şu anda yaklaşık olarak bakalım bir ons fiyatı otuz nokta yetmiş bire geldi satış olarak ve fiyatı otuz iki lira şu anda. otuz iki lira sıfır iki kuruş. E, bu durumda da tabii yani gümüş her zaman yani yatırım yaptığım için biliyorum çok ciddi iki üç ay, üç dört ay, beş ay normal yatay gider. Ama bir anda artar gider. Yani öyle bir yürür ki yüzde yirmi otuz birden yürür gider. Bu şekilde olduğunu görüyoruz zaten. E, bundan dolayı da sizler eğer yatırım yapacaksanız hele ki gümüşle alakalı bunu e, çok ciddi sabırla yapmanız lazım. Bundan dolayı da öncelikle altına sarılalım mı kısmında ben olsaydım ne yapardım? Gerçekten var olan şu anda halihazırdaki bütçenizin yüzde ellisinden fazlasının altında kalmasının devam etmesinin gerektiğini düşünüyorum.
E, çok fazla bıdı bıdı cümlesi oldu ama yani bu şekilde düşünüyorum. Özellikle mesela faiz getirisine de bakalım şimdi. Faiz getirileri, mesajlar geliyor, inanılmaz oranlar var. Yani yıllık olarak alınan işte faiz oranlarında aylık neredeyse şu anda yüzde dört buçuklara dayanmış durumda hemen hemen e, getiri kısmı. E, burada bizler ne yapıyoruz? Fon kısmında, fonlarda aylık yüzde on hedeflerken yüzde sekize fit kalabiliyoruz bazen. Yani yüzde beş altı olduğunda da esasında üzülmüyoruz. Şimdi burada yüzde bir iki olarak bir risk varsa bu risk bir kere alınmaz zaten. Bunda herkes hemfikir. O yüzden ben de bazen e, tabii ki dövizin artışından çekinsek de işte on gün on beş gün civarlarında para piyasası fonunda kalıyorum. Yani gecelik ters depo faizin aynı ve diğer versiyonu. Yani gidip de otuz iki gün veya işte doksan gün bankaya paramı bağlamaktansa vadeli de para piyasası fonuna koyuyorum. Ertesi gün bile aynı bankanınkini aldığım zaman bozdurabiliyorum. Böyle durumlardan e, avantajını kullanıyorum. Ama şu anda maalesef bu durumlar iki aydır, üç aydır, dört aydır bu yüksek faizi alıp da tadını çıkaran bir çok ciddi kitle var Türkiye'de. Fakat işte burada çok ciddi manipülasyonlar var arkadaşlar. Bakın e, görebilenler, yani yanlış bir şey kullanmak istemiyorum burada ama bazı durumlara görebilenler zaten kendi önlemini alıp var olan fırsatları değerlendiriyorlar. Peki hocam bunlar ne derseniz eğer, burada çok ciddi bir aslında araç almak isteyen varsa araç fırsatı var. Yani ne alacağım ya deyip de işte o parayı alayım ben faize koyayım. Hatta arabasını satıp da faize koyup oradan aylık yirmi otuz bin lira gelir elde ettiğini zanneden kişiler var. Aslında evet bir gelir geliyor ama e, bu gelirin tabii ki de aylık enflasyon kaybını hesaplamadığı için maalesef e, diyor ki bir de zaten ben araba fiyatları şu an sabit. Hani böyle düşük bir klasik bir mantıkla aslında değerlendiriyorum. Türk mantığıyla. Zaten fiyatlar şu an sabit, alırım. Alırsın da tak bir fiyat yüzde yirmi çıktığında ne olacak peki? Dövizin artışı oldu. Bak varyasyonlara bakalım. Döviz, dövizin artışı oldu. Araba fiyatlarının fiyatları bir anda tavan yaptı. Ve senin paran da bağlı kaldı mevduatta. Ne yapacaksın? Sen kilitlenmişsin zaten. Oradan çıkamazsın. O fırsatı, yani başka bir fırsat varsa yatıramazsın. Paranın bir kere dövizden dolayı kaybolur. Enflasyon, paran erir. yüzde yirmi artsa burada yüzde yirmi senin paran eriyecek, gidecek. Ve diğer kalan kısmındaki fırsatlarda sen aylık almış olduğun yüzde dörtler, dört buçukları yanına kar sayacaksın. Belki üç dört ay para kazanmıyorsun. Evet, borsa, işte altından da belki keyfin yok. İşte Bitcoin ise neyse, bütün yatırımlarda ev aldın, işte kiracı sıkıntılarım var vesaire bilmem ne. Bu konuya değineceğim bu arada, yine ona da geleceğim. Ama işte burada e, maalesef yani sabırlı olmayan zaten ne kazanmış ki veya nasıl bir fırsattan faydalanmış ki? E, sabır yani, yapacak bir şey yok. Bugün üç ay, dört ay, beş ay, altı ay beklersin ama hadi bir yıl beklersin. Ondan sonra eğer tabii ki sabrın varsa, paran varsa, Zaten yoksa bugün elli bin lira, yüz bin lira, iki yüz bin lirayla yani yaptığın yatırımlarla, evet yani çok böyle gidip de ben hisse aldım veya işte bir şey yaptım. Orada yani sen beklersin zaten ama bugün işte beş milyon, on milyonlarla hatta bir, iki, üç milyonlarla e, yatırım yapan kişilerin de eğer biraz daha sabrı varsa, orayı bozdurup da kendini tolere edebiliyorsa biraz daha sabretmesinde fayda var diye düşünüyorum e, bu konuda. Ve şimdi borsa durumlarında Haziran ayı ve sonrası diye not almışım. Haziran'da maalesef, yani Mayıs ayında biliyorsunuz zaten satışlar gelirdi. Genel olarak gelir aslında ve yoğun bir şekilde olur. Mayıs'ın son zamanlarında evet üzüldü herkes. Çünkü endeks geriledi. Genel olarak hisselerin durumları daha da sert düşüşler yaşayanlar oldu. İki günde yüzde sekiz on kayıplar oldu. Baba hisselerde bile aslında yüzde beş altı gibi bir kayıplar yaşandı. Fakat bunlar gayet de normal düzeltmeler diye görüyoruz. Çünkü dev firmalar, holdingler, yani bugün işte yatırım firmaları, balinalar, işte robotlar yapıyor bu işi, satıyorlar. Veya işte çok yüklü miktarda parası olan kişiler çıkıyor. İnsanlara panik yapıp yüzde sekiz on kayıp yaşanan bir yerde durur mu? Durmaz. Panik hali. Yani insan, yani şöyle aslında bakın. Büyük başları yakalamaya çalışayım derken bilememe, yani ne yapacağımızı bilemeyerek yalpalayabiliriz, saçmalayabiliriz yani affedersiniz ama böyle bir şeye gerek yok. Ya komple çıkarsın ya elli elli ya yetmişe otuz. Benim minimum yapacağım şey yetmiş beşe yirmi beştir. Bakın yirmi beş içeride bırakırım. <clears throat> yetmiş beş çıkarım. O yetmiş beşi de sağlam varlık ya. Sağlam varlık. beş on gün para piyasası fonu mu? Dinlenme zamanı. Kafamızı toparlayalım. Ne yapacağız? O sürede hafta sonuna denk geldiysek, cumaya geldiysek eğer çarşambadan satış verip borsada, yani fon da olsa verdik, cuma günü paramız geldi ya. Para piyasası fonuna aktarırsın. İki gün bir dinlen bakalım, bir kendine gel ya. üç beş gün, bir hafta neyse. Bir piyasa izle. Bak bakalım. Hatta bir kısmını altında kendi garantiye al. Bu anlamda da e, dinlenme zamanlarını, mola zamanlarını iyi belirliyor olmamız lazım. Çok önemli konular bunlar. Yani ben şu anda açık konuşuyorum. Haziran, yani e, Haziran ayında çok fazla böyle borsaya bulaşmam. Fon şeklinde ilerlerim. Fonda alacağım hisseler, e, alacağım fonlar belli zaten. Bunu daha önce açıklamıştım. Yatırım önerisi olmayıp işte Yapı Kredi Koç İştirak Fonu, Yas, e, Sasfar Sabah, Sabancı İştirak Fonu, T I üç İş Bankası İştirak hisse kısmı ama en azından fonlar daha kontrollü. Hani bunlar da hani baba denilen hisseler en fazla yüzde beş altı oynar, geri gider, ileri gider. Çok böyle üzmez. Devamlı ivme yukarı gider. Zaten orada yatırım yapılacak para miktarını biraz daha böyle sınırlı tutmak lazım. Daha böyle yani atıyorum yüz bin lira paramız varsa dedim ya yirmi beş bin liramızı risk edebiliriz. O anlamda da e, bu parayla bakmamız lazım. Ona göre herkes kendine göre bir para miktarını düşürsün. Düşünsün daha doğrusu, programlasın ve ona göre bence tercih edip girsin.
Şimdi bakalım bir kira artışı. Arkadaşlar kira artışı Mehmet Şimşek'in en sonki yaptığı açıklamadan sonra aslında kira artışının şu anda böyle bir çalışma olmadığını söylemişti. Herkes bir panikle hemen aha yeni evler işte kira zamları olacak. Hadi evimi taşıyayım. Ya bu ev sahibi ne yapacak? Paniğe arkadaşlar gerek yok. Bakın beş yılını doldurmamış bir kişi için ev sahibi çıkaramaz bu bir. Tamam mı? beş yıl dolmamış kişi. Yani onunla geleceğim zaten. beş yılına kadar sabret. Şu an gerekirse yüzde yirmi beş zammını yap. Ev sahibiyle eğer anlaşamıyorsan, örnek veriyorum yüzde yüz zam. Ben niye kabul edeyim ki? Etmiyorum yani. Etmedim zaten. Ben de etmedim bu arada. İkincisi beş yıl dolduğunda ne yapacağım peki? Tamam beş yıl dolduğu zaman rayiç bedel. Dava açarlar. Çevredeki fiyatlara bakarlar. Minimum maksimum fiyatlara göre orada ortalaması neyse onun tabii ki ortalaması değil ama bir tık daha altında fiyatlanıyor bu fiyatlar. beş bin lira kira varsa on bine on beşe varsa gidip de on beş bin lira kira olmuyor. Ortalaması optimum yedi buçuk on. Yani bu şekilde olur ve bunun davanın sonuçlanması da bir seneye bulur zaten. Dediğim gibi panik yapmaya hiç gerek yok. on yıla kadar o ev sizindir. E, ev sahipleri belki bana kızacak ama e, burada eğer ev sahibi iyi niyetliyse, gayet aranızda arasında anlaşabiliyorsa anlaşabilirsiniz. Ama diğer türlü de ben burada sonuçta var olan bir şeyi anlattım şu an sistemi. Yani ev sahibinden çok daha da kat kat katı kiracı var maalesef. Dediğim gibi ev sahipleri bana kızmasın lütfen. Gayrimenkul yatırımı tarla. Şimdi gayrimenkul kredi alabiliyorsanız, ilk eviniz varsa direkt koşun alın. Şimdi altınız varsa demiştim ya, altınız varsa belli bir değere geldiyse onu alın, hemen dönüştürün. Peşinatını, kredi neyse. yüzde elli elli kredi alabiliyorsanız yüzde elli kredi yine alınır. Çok iyi. Onun haricinde nakit paraya ev alayım mı? Gerek yok. Nakit paraya tarla alınır. Çünkü tarla aldığımız zaman müstakil parsel alacağız. Diyelim ki bir milyon liraya bir yer alacağız. bir milyon liralık bir tarlanın katlaması bir tık daha fazla olur. iki yüz üç yüz bin lira olanlara göre. Dolayısıyla bir, bir milyonluk, yani bir milyonluk tarla mı ev mi? Ben tarla derim. O parayı ev almam. Katlama hızından dolayı. Yani tabii ki hemen arsaya belki dönüşmeyebilir ama ihtimalleri satın aldığımız için en nihayetinde altına oranla arttığı için de zaten enflasyon karşısında tarla her zaman bakın altından daha da fazla getirmiştir. En az iki yılda üç yılda yine de olsa yüzde elli üzerinde getirmiştir. Yani yüzde elliden kastım şöyle, yanlış anlatmış olabilirim bu arada. yüzde yüz altın getirdiyse yüzde yüz yirmi beş ile yüzde yüz elli arasında da daha fazla kar getirebilir tarla. Bundan dolayı da bunun cevabını vermiş oldum.
Ve araç yatırımı ile ilgili, yani sezon olayı şu anda bu kavram bitti. Şu an fiyatlar hala devam ediyor ve sabit kalmaya almak isteyen varsa ben olsam bir milyonluk parayla giderim beş yüz binlik bir araç alırım. O bir milyonum hiç o paraya riske etmem gerek yok. Düşebilir, ne olur ne olmaz. Yani düşmez belki ama yine de kenarda paranız olsun. Kendinizi garantiye alın. Full paranızda oynamayın. Yani arabada alacaksanız, evde alacaksınız. E, cebinizde son kalacak paraya kadar harcamayın, tüketmeyin. Yarın ne olacağını bilemiyoruz, garantisi yok. O yüzden kendinizi sağlam alın, garantiye alın diyerek de genel bir değerlendirme yapmak istedim sizlere. Ve kendinize çok iyi bakın. Ee, yarın yine burada olacağız zaten. Ben Rusya'da kalmaya devam ediyorum. Bir hafta boyunca buradayım toplamda. Ve şimdi kendinize iyi bakın. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.